İstediğiniz kadar dağlara haç koyun. Gökyüzüne her baktığınızda hilali göreceksiniz. Ben Avrupa'ya giderken kafam önümde eğik gitmiyorum. Çünkü çocuk, kadın ve ihtiyar öldürmedik. Çünkü hiçbir kutsal yere saldırmadık. Oysa onlar bunların tamamını yaptı. Hem de Batı'nın gözü önünde, Batı medeniyeti adına. Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı. Sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın. Hakiki vatansever vatanını diğerlerine üstün tutan değil, vatanının övgüye mazhar olması için hareket edendir. Biz ölüyoruz ama onlar da kazanmıyorlar. Bizi toprağa gömdüler fakat tohum olduğumuzu bilmiyorlardı. Yeryüzünün öğretmeni olabilmek için gökyüzünün öğrencisi olmak lazım. Din ahlaktır. Onu hayata geçirmek ise terbiyedir. Savaşta büyük zulme uğradınız. Zalimleri affedip affetmemekte serbestsiniz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Ve her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır.
Biz de zalimlerden olursak zulme karşı savaşmamızın bir anlamı kalmaz. Din hurafeleri yok etmezse hurafeler dini yok eder. Kanunların çokluğu ve hukuki sistemin karmaşıklığı genel olarak toplumda bir şeyin çürük olduğunun ve yeni kanun yapmak yerine insanları terbiye etmenin gereğinin işaretidir. Umut var ve bana gelince ben iflah olmaz bir iyimserim. Bütün yargılamalar ilahi mahkemenin sönük bir taklidi mahiyetindedir. Kötülük doğrudan yapılabileceği gibi yapmanız gerekeni yapmamakta, vaat ettiğinizi veya üzerinize aldığınız görevi yerine getirmemekle de yapılabilir. Bu dünya hala içinde güçlülerin yasalarının hüküm sürdüğü bir bataklıktan ibarettir. Düşmanlarımıza gelince onlara adaletten başka hiçbir şey borçlu değiliz. İşsiz kişinin beyni şeytanın sevdiği bir ikamet yeridir. Yanlış zamanda haklıydım. Savaş ölünce değil, düşmana benzeyince kaybedilir. Hayvan ancak aç olduğu veya bir tehditle karşı karşıya bulunduğu zaman, insan ise tok ve güçlü olduğu zaman tehlikelidir. Özgürlük verilmez, alınır.
Söylenebilecek her şeyin söylendiğine eminim. Ama hepsinin duyulduğuna emin değilim. Ümit en son ölen şeydir. Öyle hareket et ki davranışların herkes için geçerli olsun. Ne sana göre değişsin ne de başkalarına göre. Biz koyun olduğumuz için onlar kurt oldular. Hatalı bilgi bilmezlikten daha tehlikelidir. Karanlığa alışmış olan köstebekler ışığa müsamaha gösteremezler. Hayvanlar açken tehlikeli olur. İnsanlarsa tokken tehlikeli oluyorlar. Akıllı adam nasıl konuşulacağını bilir. Hikmetli adam ise nasıl suskun kalınacağını da bilir. En kötü kombinasyon boş bir ruh ile dolu bir midedir.